Altan abi, Trabzonspor geri dönmeyi başardı Kayserispor karşısında. üç puanla haftayı tamamladı. Umut Bozok sonradan girip katkı vermeye devam ediyor. Çift forvet konusu e, gündeme geldi Trabzonspor oyununda. Bir taraftan da hafta içerisinde önemli bir e, maç oynayacak Monaco'yla Bordo Maviller.
Şimdi biraz rakipten gidelim bu hafta için, bu haftalık. Ya bir sıfır öndesin. Rakip kötü oynuyor. İkinci yarı oynanıyor. Yani seyircilerin sahaya yabancı madde atması ve ortamı daha da çok germeleri hiç anlamsız hareketler. bir sıfır önde olduğum maçta. Yani rakibi daha önce yaşadığım bir takım şeyler var, kabul. Bazı maçlarla ilgili. Ama yani ne gerek var ki buna? Yani kendi kendine Kayserispor kendini gerdi. Sonra VAR'ın bir hatası diyelim. Oradan gelen bir penaltı. Ve arkasından da Maxi Gomez'in çok akıllıca çaldığı bir topu ofsayta düşürmeden Umut'a verip Umut'un da gerçekten bu ligin en iyi şu ana kadar e, sonradan oyuna girip etki eden oyuncularından biri. Bir de Avrupa'da da atmıştı gol. Etkili bir takipçiliği var. Vuruş stili çok iyi. E, sakin tek vuruş golleri atıyor.
Temiz bitiriyor.
Temiz bitiriyor. Bu sefer de sert vurdu, çaprazdan vurdu. Daha önce ayak içiyle köşelere bırakıyordu. Ama e, katılıyorum, Maxi Gomez'in de bunda şeyi var. Bazı oyuncu da alır döner ters taraftan vurmaya çalışır. Maxi Gomez hafif bana Soldado'yu da hatırlatıyor. Daha çok etrafında oynatmayı seven bir oyuncu. Mesela Weghorst da biraz öyle. Weghorst da her topu alayım vurayım demiyor. Biraz daha şey yapabiliyor.
Çevre kontrolü var.
Çevre kontrolü var. Ee, mesela Fenerbahçe'de Valencia'da o, o pek yok. Valencia dribbling oyuncusu. Ama Maxi Gomez öyle değil. Etrafını iyi süzüyor. Daha isabetli bir e, vuruş yapabilecek arkadaşı varsa genellikle Umut oluyor. Yarın öbür gün Bakasetas da öyle asist yapabilir.
Ki iyi de bir uyum yakaladılar. Yani çok uzun evet. süre almadılar beraber ama saha içerisindeki enerjileri tamamlayıcı e, olma durumları e, hiç fena gözükmüyor. Yani çift forvet e, denense çok büyük sürpriz olmaz bu saatten sonra.
E bir de artısı şu, yerli oyuncu Umut Bozok. Yani sekiz artı üçte her türlü denklemi çok rahatlatıyor.
Tabii.
Kalecin ve böyle bir oyuncun varsa oyun içerisinde istediğin yere bir tane daha yerli yerleştirip bütün denklemleri rahatça kullanabiliyorsun. Yusuf'un da dönüyor olması önemli. Çünkü Yusuf e, oyuna girdikten sonra sonuçlar geldi, öyle düşünelim. Hamşik de bu iki hafta üst üste zorlanmıştı maçlarda. Kızıl Yıldız karşılaşması, Gaziantep maçları, galibiyetlerde rolü oldu. Ama ondan sonra biraz ritmini kaybetmiş olabilir. Yusuf gibi bir oyun içi liderinin olması da Bakasetas'ı da rahatlatacaktır. Yusuf aynı zamanda bir şutör, bir ceza sahası içerisindeki takipçi. Avantajları arttı. Sadece takım bütünlüğünde işte o geri düşmek. Mesela bu hafta Monaco ile oynayacaklar. Monaco son maçını Nantes'ı dört bir yendi.
beşinci sırada Fransa Ligi'nde. Biraz kötü başlamışlardı ama son haftalarda yukarı tırmanıyorlar. Çok dikkat etmesi lazım Trabzonspor'un. Yani sert bir rakiple oynayacaklar. O sert rakibe karşı daha iyi defans yapmak, korakorda kalesine doğru çok top gelmemesi lazım. Uğurcan'ın da biraz iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun özellikle ilk yarısında olduğu gibi her tarafa eli uzayan e, mister Gadget mıydı? O, Müfettiş Gadget gibi her tarafa elleri uzayan hale dönüşmesi lazım.
Müfettiş geçti.
Perşembe günü e, puan almak e, isteniyorsa.
Ee, Bakasetas'ın biraz artık tamamen salt bir on numara, hatta zaman zaman forvet arkası pozisyonuna iyice evrilmesi son maçlara e, ciddi anlamda yansıdı. üç maç dört gole doğrudan katkısı var. E, biraz Bakasetas'ta tabii Visca'nın sakatlığının da bunda biraz e, payı var. Trabzonspor'un hücum aksiyonlarındaki yegane yönlendirici gibi kaldı. Bu rolün üstünden de son derece başarıyla geldi Bakasetas. Onun da performansının yükselmesi Trabzonspor'un üç maçlık serisinde başı çeken unsurlardan bir tanesi.
Evet. Yani dünya futbolunda orta saha oyuncularıyla ilgili çok değişik tabirler olabiliyor. altı sekiz oynayan var, altı sekiz on oynayan var, sekiz on oynayan var, sekiz buçuk deniliyor böyle oyuncular. Defansif orta saha diyenler var. Birçok şey var. Bakasetas verimli oyuncu, verimli orta saha oyuncusu, yararlı oyuncu. altı oynamış, sekiz oynamış, on oynamış önemlidir. Verimli oynuyor. Hiçbir şey yokken bir tane şut çekiyor, dönen topu tamamlıyorsun, gol oluyor. Veya kaleciler bir anda yani oyunu baskı altına almaya çalışırken rakip Bakasetas uzaktan bir tane isyan vuruş yapıyor, gol oluyor. Kopenhag deplasmanında senin biraz umutlanmanı sağlayan bu tip bir gol. Veya kornere giden free kick'i olabiliyor. Free kick'i olabiliyor. Devamlı rakibi uzak şutla tedirgin edebiliyor. Şimdi neden biraz daha rahat? İşin içerisinde Maxi Gomez gibi, Umut Bozok gibi Cornelius'a oranla daha yaratıcı, hareketli oyuncular oynadığı için Bakasetas'ın da verimi artar. Yani öyle gözüküyor oyunun bundan sonraki gidişi. Ama Trabzonspor bazı açılardan henüz tam olarak şu maçı kazanır, bu maçı kazanır, önümüzdeki hafta bunu yener diyebileceğimiz noktada hala değil ki zaten ilk Türkiye Gazetesi'nin haberiydi galiba. Ee, iyi ama yeterli değil ifadesiydi galiba.
Evet, evet ama yetmez ifadesi.
Evet ama yetmez ifadesi. Onun için Trabzonspor'un o eski takım olarak zor gol yiyen, zor geri düşen, gol yersin iki sıfır iken Kızılyıldız'dan yedin. Ee, gene öyle olsun. üç sıfır öne geç, üç bir ol. Ama sen o ilk golü yediğin anda işte Ferencvaros'tan çıkartamadın. Kopenhag'dan çıkartamadın. Yani o tür seviyeler yükseldiği zaman o ilk golü yememesi lazım. Süper Lig'in son şampiyonu.
Ki zor bir galibiyet oldu Kayserispor maçı da Trabzonspor için.
Evet.
Trabzonspor'un golcüsü Maxi Gomez Kayserispor maçı sonrası açıklamalarda bulundu. Spor Toto Süper Lig'in sekizinci haftasında Trabzonspor deplasmanda Kayserispor'u geriden gelip iki bir mağlup etti. Fırtına'nın golcüleri Maxi Gomez ve Umut Bozok maç sonu açıklamalarda bulundu. Gomez, çalışma ve özveri ile geri dönüşü yapabildiğimiz bir maç oldu, dedi. Spor Toto Süper Lig'in sekizinci haftasında Yukatel Kayserispor'u iki bir yenen Trabzonspor'da, zorlu deplasmanın hikayesi kulübün sosyal medya hesaplarından yayımlandı. Bordo Mavili takımın oynadığı karşılaşmaya ve deplasmanda yolculuğuna ilişkin görüntülerin paylaşıldığı videoda, takımın gollerini atan Umut Bozok, Anastasios Bakasetas ile galibiyet golünün asistini yapan Maxi Gomez'in görüşlerine de yer verildi. İlk olarak Bakasetas, Umut'un golü harikaydı. Topu kontrol ettiğinde gol atacağından yüzde yüz emindim. Garanti, garanti, ifadesini kullandı. Umut Bozok da karşılaşmanın galibiyet golünü attığı için çok mutlu olduğunu belirterek, Maxi'ye çok teşekkür ederim, çok güzel bir asist yaptı bana. İnşallah haftaya ben de ona bir asist yaparım. üç puan aldık, çok mutluyuz, şeklinde konuştu. Maxi Gomez ise maçın çok zor geçtiğini vurgulayarak, şunları kaydetti. Çalışma ve özveri ile geri dönüşü yapabildiğimiz bir maç oldu. Bence takım harika bir iş çıkardı. Takım arkadaşlarıma minnettarım. Evet, belki asisti ben yaptım ama takım olarak harika iş çıkardık. Büyük çaba gösterip üç puanı aldık. Tabii ki taraftarlarımıza da minnettarız. Bizim en güçlü yanımız oldular. Sürekli destek verdiler. Bundan dolayı çok mutluyuz. Trabzon'da Anastasios Bakasetas kasırgası. Spor Toto Süper Lig'in sekizinci haftasında Trabzonspor deplasmanda Kayserispor'u iki ila birlik skorla devirdi. Bordo Mavililerin Yunan yıldızı Bakasetas, Fırtına adına perdeyi açan isim olmuştu. Son haftalarda performansını artıran yıldız isim son üç maçta dört gole katkı sağladı. Trabzonspor'un yıldız futbolcusu Bakasetas şovuna devam ediyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın sistemde taktiksel değişikliğe gitmesiyle birlikte on numara pozisyonuna yerleşen yirmi dokuz yaşındaki maestro, futbol resitali sunuyor. Spor Toto Süper Lig ve Avrupa'da çıktığı ilk altı maçta bir gol ve bir asist üretebilen Yunan Yıldız, son beş karşılaşmada üç gol ve üç asistle adeta şov yaptı. Tecrübeli futbolcu, kaleye yakın oynadığı zaman çok daha etkili olduğunu bir kez daha gösterdi. Sırada Monaco mücadelesi var. Milli ara öncesi Gaziantep Futbol Kulübü maçında bir gol atan ve bir de asist yapan bir metre seksen bir santim boyundaki orta saha, Kayserispor karşısında da penaltıdan fileleri sarsarak galibiyet fitilini ateşledi. Kayserispor maçlarında şov yapan Bakasetas, sarı kırmızılı rakibe karşı beşinci kez gol sevinci yaşadı. Kayserispor, Çilingir lakaplı futbolcunun Türkiye kariyerinde en çok gol attığı takım. Süper Lig'deki son üç maçta da rakip fileleri havalandırmayı başaran Baka, gözünü Monaco sınavına dikmiş durumda. üç milyon euroya transfer edildi. Bakasetas, iki bin yirmi bir yılında Alanyaspor'dan üç milyon euro bedelle transfer edilmişti.
Yunan Maestro'nun sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek. Geçen sezon da iyi başladı. yirmi dokuz yaşındaki Bakasetas, geçen sezon Spor Toto Süper Lig'in ilk dokuz haftasında yedi gol ve üç asistle oynamıştı. Bu sezon ise son beş maçta üç gol ve bir asistlik katkı yaptı. Trabzonsporlu yönetici Şemsettin Hancı'dan UEFA Avrupa Ligi açıklaması. Spor Toto Süper Lig'de ve Avrupa'da oynadığı son üç maçı kazanan Trabzonspor, UEFA Avrupa Lig H grubunda gözünü liderliğe çevirdi. Bordo Mavili Kulübün Yönetim Kurulu üyesi Şemsettin Hancı, her hafta üzerine koyarak devam ettiklerini belirterek, Avrupa'da grubu lider tamamlama yolunda ilerleyeceklerini belirtti. Spor Toto Süper Lig'de son iki maçta ortaya koyduğu geri dönüşle altı puan elde eden Trabzonspor, zirveye doğru tırmanışını sürdürdü. UEFA Avrupa Ligi H grubunda altı Ekim Perşembe günü Monaco ile karşılaşacak olan Bordo Mavililer, galibiyet serisini Avrupa'da da sürdürmek için mücadele edecek. İlk maçında deplasmanda Ferencvaros'a üç iki mağlup olan Karadeniz ekibi, sahasında ise Kızılyıldız'ı iki bir mağlup ederek üç puanla tanışmıştı. Grupta üç puanla averajla ikinci sırada yer alan Bordo Mavililer, ligin ardından Avrupa'da da Trabzon'a galibiyetle dönmeli hedefliyor. Trabzonspor Yönetim Kurulu üyesi Şemsettin Hancı, şampiyonluk yolunda Kayserispor karşısında önemli bir üç puan aldıklarını belirterek, her hafta üzerine koyarak devam ettiklerini belirtti. Hancı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ligdeki iyi oyunu Avrupa'da ortaya koyarak grubu lider olarak tamamlama yolunda ilerleyeceklerini vurguladı. Cornelius fırtınadaki günlerini arıyor. Geçen sezon Trabzonspor'un Süper Lig şampiyonluğunda büyük rol oynayan Andreas Cornelius kısa bir süre evvel ülkesinin takımlarından Kopenhag'ın yolunu tutmuştu. Fakat yıldız golcü yeni takımında hiç ummadığı bir gerçekle karşılaştı. İşte detaylar. Geçen sezon Süper Lig'de Trabzonspor'un şampiyonluğunda en büyük paya sahip isimlerden birisi Andreas Cornelius olmuştu. Yıldız oyuncu performansıyla büyük alkış toplamıştı. Danimarkalı oyuncu sezon başında ise büyük bir sürprize imza atarak eskiden forma terlettiği ülkesinin önde gelen takımlarından Kopenhag'a transfer oldu. Futbolcunun ayrılığı Trabzonsporlu taraftarlara sürpriz olurken Andreas Cornelius'dan da yeni haberler gelmeye devam ediyor. Trabzonspor'da sürpriz bir şekilde Kopenhag'a transfer olan Andreas Cornelius için yeni macerası kötü başladı. Futbolcu yeni takımında forma şansı bulamadığı gibi kadro dışı kaldı. Bu sezon Kopenhag formasıyla yalnızca iki resmi karşılaşmaya çıkan oyuncu toplam yüz seksen dakika sahada kaldı. Bu karşılaşmalarda ise skor katkısı veremedi ve eleştiri oklarını üzerine çekti. yirmi dokuz yaşındaki forvet son üç karşılaşmada ise kadro dışı kaldı. Ayrıca Kopenhag Teknik Direktörü Jacob Neestrup'un kadrosunda düşünmediği Andreas Cornelius'un geleceği de tartışma konusu oldu.
Danimarka ekibinin futbolcuyu devre arasında takımdan göndereceği aktarılıyor. Futbola ülkesinin Kopenhag takımında başlayan oyuncu ardından Cardiff'e transfer oldu. Cardiff sonrasında ise Atalanta'nın yolunu tutan oyuncunun sonraki durağı Bordeaux oldu. Bordeaux sonrasında ise Parma formasını terleten oyuncu on Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde ülkemize transfer oldu. Yıldız oyuncu geçen sezon sergilediği performansla taraftarlar tarafından büyük alkış aldı.